Ha, arabayı aldılar. Kavalye almış arabayı.
Aldılar valla.
Vay travesti gay. Nereden aldın lan arabayı?
Senin bu boku yiyemeyeceğini bildiğim için ben.
Ha.
Furkan ben buna uçabileceğin yer en fazla bura dedim mi?
Neresi?
Yine söyledin.
Bak bakayım ben neredeyim? Furkan yetişemedi ama ben yetiştim. Niye?
Furkan sen lootlan bizim olalım. Siktir olsun gitsin.
Çünkü yarrak gibi indi.
Vallahi
Furkan geldi ki buraya.
M16 mıydı o neydi lan, M416 mıydı? M16'ymış amına koyayım.
Burada M4 var.
M4.
Hı hı.
Güzel silah.
Alt katta iki tane 4X var. Barrel var. Ama tabii barrel benim.
Neden? Neden?
Niye peki?
Niye? Belki Furkan oynamak istiyor.
Hayır.
6 istiyor mu?
Furkan
Ya da hatta 8 pardon 6'yı ben kullanacağım.
var.
Verme lan Furkan bunu, ipnelik olsun.
Var ki. Aa, burada bir tane daha var. İstiyorsanız gelin alın. <clears throat> Ne ateş ediyorsun lan? Aa, drop düşüyor Ramazan geldiğin yere.
Gel.
Senin geldiğin yerlerin oraya drop düşüyor.
Ben gidiyorum amına.
Bekle lan gelelim biz de.
Gelme, niye geliyorsun?
Hı hı.
Oğlum biz de seni kollarız amına koyayım ya.
Kollama kardeş.
Sen bilirsin.
Hani oğlum drop nereye düşüyor?
Valla senin geldiğin yerlerin o tarafa doğru düştü. Sen neredesin? Sağa doğru git. Sağa tepeye çıksana evlerin olduğu yere.
Sen garanti yalan söylüyorsun ya da hayırlısı bakalım.
Amına koyayım niye yalan söylüyorsun? Göte bak.
Furkan söyler mi yalan?
Kitabını söylerim. Ağzına yuva yapmıştır onun yalan.
Hı-hı.
Diyorsun.
Tabii. Abidin abi KNT buldun mu?
Öldüm.
Ne buldun?
Kar.
Kar mı?
Hı.
Amına kodum FAMAS varmış. Oynasam mı ki? Hadi oynayayım FAMAS.
Yanakta yana istiyor mu Abidin abi veya isteyen var mı?
Bende var.
Ben istiyorum.
Lan ben de abi.
Tamam. M24 de istiyorum. Ama ne bu da?
Vallahi o denk gelmiyor.
<clears throat>
3 seviye kask. Oğlum M24 burada var. 3 seviye kask da var. Uzatılmış şarjör attım buraya.
Al abi yanaktan.
Geliyorum.
Gel gel 3 seviye kask abiden almadan. Tamam. Kaskın başını alsın bu. Şimdi bana M24'ün uzatılmış şarjörü lazım. Oha onu oğlum baga girdim bir an amına koyayım.
Burada yanak dayanağı var.
O Furkan kardeşim halletti sağ olsun. Hayır biz smoke almayınca laf ediyor, kendi el bombalarını almıyor.
Var oğlum, bende el bombası.
Kaç tane var?
2 tane.
Yetecek mi iki tane?
Yeter. Siz gibi 10 tane el bombası alıp smoke almamaktan iyidir.
Yeter ömrümü yenme. Beni de düşün beni de. Hadi o yar... Aa, uçak geliyor, helikopter geliyor. Kanka arabayı nereye koyduysan getirme de o yandaki evlere de gidelim.
Burada araba.
Helikopter nerede amına koyayım? O da.
Uçtu gitti.
Atlamışlar. Atlamışlar onlar.
Ananı sikim, adamlar burada lan.
Hadi lan.
Birini düşürdüm.
Bekle ben.
Nerede?
Evde.
Görüşüm yok şu an.
Oynayalım. Furkancığım gelsene benimle hayatım. Cumucuk canavar onu. Gir vur amına koyayım.
Bir dakika abi.
Bomba attı, girme.
Alan bombası atın.
Tamam bittiler.
Bunlar ne atladı lan buraya?
Helikopterle uçakla atlamışlardır.
Ama lootları var mıydı acaba?
Vardı canım.
Abi nereye gidiyorsun?
Lan kalktım sandım kanka. Kaskımı yeleğimi piç.
6x var. Bandaj mandaj.
Aldım. Namlucu freni var. Bir bomba harcadıydım, onu alayım. Smoke'lara gerek yok. Abidin alsın smoke'ları.
Onu kim öldürdü lan?
Bu benim kafasına vurduğum. Diğeri nerede?
Burada.
Hadi Abidin'in hatırına yerim varmış. Biraz daha smoke alayım. Bir tane daha lavuk vardı şurada.
Şurada kapının ağzında. Sarı konum.
Bunun bir boku yok. Gidelim mi?
Biraz 7.62 alayım. Biraz daha lazım. Nereye gideceğiz lan? Alandayız. Bence bir daha kapansın. 30 saniye var. 30 saniye sonra gideriz.
Kapanacağı yeri sana söyleyeyim mi?
Böyle.
Bak şöyle.
Dur bekle, az bir 7.62 lazım bana. 7.62 toplayayım.
Alalım.
Amına kodum 7.62 yok lan. Nasıl ya? 5 5 11 82 2. Buna amına koyayım 150.
3, 2, 1. Bak.
Bunu da çak.
Bak bak işarete bak. Bak bak bak. Oğlum ben bu oyunu biliyorum ya.
Yani kanka.
Tamam, 165 tane. Tamam, oraya mı gideceğiz?
Oraya gitmeyeceğiz. Alanın daralış şekline bak. Gördü.
Gördüm gördüm.
Adamlar gelmeden şurayı alalım hadi.
Hadi git o zaman.
Solda Prison tarafında adamlar var.
Evet.
Tepede arabaları var. Araba geri geri geliyor. Solumuzda.
Dolu dolu.
Yukarıda mı? Nerede bu? Yan evde.
Neresinde?
Evet.
Ağzına bir tane vurdum ağzına.
Baygın bir.
El bombası attım.
Ananı ya.
Benimki içeriye girdi.
Girmiş şu an.
O Furkan'ın attıydı kanka.
Oy.
Asist geldi bana. Anam arkadan vurdu beni. Arka vurdu. Furkan beni tut Furkan.
Abi bir dakika tutayım geldin ona.
Attım ben sisi. Sattım değil mi lan? El bombası değil.
Siz. Bu karşı evdekiler sıkıyor kanka. Yani şu evdeki orospu çocuklar vurdu. Amına kodumun oğlu kaskımı kırdı.
Gel bana. Gel bana. Bekle. Diyeceğim onların ağzında. Ben yan binaya geçiyorum.
Bana kask lazım. Kask var mı orada?
Bakma abi bakayım.
Var burada da kask var.
Geliyorum.
Amına koydum, buradan da görüşüm yok adamlara.
Üst katta mı kanka kask?
Hayır hayır, şurada yerde aşağıda çalı.
Araba geldi.
İlk vurduğumuz adamın lootunda.
Tepede adam var.
Öldü.
Arkada ağaçta adam var.
İşaret.
Şurada. Yelek görürseniz de bana haber edin, benim de yelek kırıldı.
Okey. Benim yelek de yarı amına. Ağaçtaki adam vurdun mu?
Hayır.
Hayır, arkaya dolandı.
Arkaya derken?
Tepeden arkaya dolandı. Yani bu taraflarda falan olması lazım abi.
Hayır. Bak şu mantarda adam.
Kapıyı kapat.
Gidiyor sola doğru. 120-115'e doğru gidiyor.
Orospu çocuğu.
Kanka neredekini düşürdün?
Şuradakini.
Nerede Furkan?
Çıkmıyor.
Nereden sıkıyor Loya?
Şurada koşuyor.
Hacılar bak burada da var. Solumuz da var bak.
Ya amına koyayım. Oğlum adam tepede. Tepenin ardına geçti. Yarrağı yedi.
İki kişi var.
Düşürdüm burada. Burada nak.
Şu 110 tarafından koşan öldüm ben.
Mantarın arkasına bu tarafta idi. Dolanacak herhalde.
Oy, hediye gene, hediye gene vurdum kafasına.
Ama sen nereye oynuyorsun? Karşı evdekilere mi?
Hı. Ve headshot atıyorum kanka ta buradan. Vurduğumu düşürüyorum, vurduğumu düşürüyorum, vurduğumu sikiyorum diye ya. Vurduğumu sikiyorum.
Tamam da arkamız var, arkamız. Bak arkada adamlar birbirine giriyor.
Onu da sen vur güzel kardeşim, ne diyeyim şimdi.
Oo, Ramazan'a koş, Ramazan'a koş.
Oy.
Adam da sana verdi hediye.
Evet. Yukarıya çıkarken ölmezseniz safe'im. Çok hızlı gidiyorum Furkancığım, yetiş.
Sen neredesin abi?
Lan buradayım, nereye gidiyorsun?
Ben de diyorum nerede ya?
Yeleğim yok ya, ondan dolayı yiyorum bunları. Heh. Böyle 45 saniye yalan geliyor ama.
Karşıdaki ev herhalde alan da değil mi? Abidin abinin olduğu ev.
Ay.
Benim olduğum ev alanda, şu an ben alandayım mesela.
O zaman yürüyün, oraya gidiyoruz.
Oo.
Yakın mı var?
Yakın var susturuculu.
Şurada. Şurada biri.
Şurada tepede.
Farkımız var.
Sağımız var.
O susturuculu nerede ya? Aha burada.
Hı.
Hadi be, arabada arabada.
Görüşüm yok. El bombam var.
20 saniye.
Arabadaki öldü mü?
Galiba öldürdüler onu. Arkadakiler öldürdü onu. Gitmemiz lazım ama nereye gideceğiz?
Evet. Alan arabamız var.
Şu karşı tepe dolu kanka. Şurası dolu.
Şuralar da var bak. Şurada da var, gidiyor biri.
Evet. Evdekiler çıkmadı değil mi daha? Alan geldi. Arabaya, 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 arabaya.
Alan geldi.
Oy bin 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 bin.
21 tane bandaj mı? Sola doğru git, sola doğru git. Sağımız dolu.
Biliyorum, solumuzda dolu.
Beni aldılar.
Her yanda dolu oğlum.
Drive-by atalım, drive-by.
Drive'ı nereye atıyorsun oğlum? Kitim var, cam var. Nereye atıyorsun? Daha solumuzda adam.
Solumuzda derken.
Burada.
Kitin yoksa ben sana kit atayım oğlum. Bende kit var.
Kit var ya, aldım. Sana bir şey diyeyim mi Furkan gel, çok tehlikeli bir hareket yap. Furkan diyorum, Abidin'ciğim.
Hı.
Gel, çok tehlikeli bir hareket yapacağız. Gel.
Neymiş o?
<laughs>
Tepeye alacağız gel. Sakin gel.
Yarak tepede ne işimiz var? Sikerler bizi. Gel şuraya önümüze oynayalım işte. Gel. Zaten 2'ye 2 kaldık.
Onlar kaldı amına koyayım, iki kişi.
Tamam işte 2'ye 2 kaldık.
İkisiniz ya.
Gel. Nerede o pezevenkler? Buggy ile dolaşıyorlardı biraz önce.
Oğlum evdekiler kalmadı mı?
Hayır, şuraya buggy ile gittiler ya.
Evde.
Bak buggy şurada. Evdekiler yaraydı.
Tamam, ben orada bir kişi aldım.
Hayır, orada 2 kişi var.
O zaman iki tek bir de siz mi varsınız?
Bir tane el bombam var.
Yanında o da yok.
Alan geliyor.
Gelsin, alandayız şu an. El bombasını atmamı istediğim bir yer var mı?
Karşıda.
Karşıda.
Nerede? İkisi de orada. Tamam ya, oyun bizim.
Pushing.
At el bombasını onlara doğru.
Karşılıklı geldi bomba.
Bir nak. Oo, ağzında patlattım.
Ay.
Oo.
Ağzında patladı. Ağzında.
Bak altta ne yazıyor?
<laughs>
Kavalye tarafından el bombasıyla öldürüldü. Neyi ağzında patlattın amına koyayım?
Sen düşürdün, ben öldürdüm.
C C.